Katılırlar. Kanın pıhtılaşma faktörlerinin yapısına katılırlar. Kas kasılmasının etkili faktörlerinin yapısında bulunur. Kanın osmik basıncını ayarlar. Vitaminler ve özellikleri. Vitaminler vücut metabolizması için gerekli olan fakat insan vücut hücrelerinde üretilmeyen organik yapılı da bileşiklerdir. Vitaminler dışarıdan hazır olarak alınır ya da öncül maddelerden hücre dönüşüm reaksiyonları ile oluşturulurlar. Vitaminler genel olarak bitkiler tarafından üretilirler. Vitaminler organik yapıda olmasına rağmen sindirilmeyen besinlerdir. Düzenleyici besin grubu olarak bilinirler. A, D, E, K vitaminleri yağda, B ve C vitaminleri suda çözünürler. Vitaminlerin eksik alınması durumunda vücutta çeşitli hastalıklar ortaya çıkar. A vitamini eksikliğinde gece körlüğü görülür. B vitamini eksikliğinde beriberi, pellagra, anemi görülür. C vitamini eksikliğinde skorbut, bağışıklıkta zayıflama görülür. D vitamini eksikliğinde çocuklarda raşitizm, yetişkinlerinde osteoskleroz görülür. E vitamini eksikliğinde üreme sistemi bozuklukları görülür. K vitamini eksikliğinde pıhtılaşmada gecikme problemi görülür. ATP tüm canlıların tarafından sentezlenir. ATP enerji depolar ancak kendisi hücrede depo edilemez. ATP hücreler arası boşluklara çıkamaz. Hücre içinde sentezlenir ve hücre içinde harcanır. ATP'nin asıl kaynağı güneştir. Fotosentez yoluyla güneş enerjisi organik bileşiklerin kimyasal bağlarına tutunur. Yıkım tepkimelerinde olan solunum sırasında açığa çıkan enerji ise ATP'de depolanır. Hücresel işlevlerde kullanılır. Yapısında iki tane yüksek enerjili fosfat bağı bulunur. Bu fosfat bağlarının kopmasıyla açığa çıkan enerji hücrelerdeki metabolik olaylarda kullanılır. Hücrelerde ADP'ye bir fosfat grubunun eklenmesi sonucu ATP sentezlenir. Bu olaya fosforilasyon denir. ATP'den su aracılığı ile fosfat bağının kopması ile tekrar ADP oluşur. Bu olaya da ATP yıkımı denir. Defibrasyon. Hormon.
Organ ve sistemlerin birbiri ile uyumlu şekilde çalışması denetleyici ve düzenleyici sistem sağlar. Sinir sistemi ve hormonlar denetleyici ve düzenleyici sistem oluşturur. Hormonlar çok az miktarda bile etkili olan canlı tarafından üretilen bilgi taşıyıcı maddelerdir. Az veya fazla salgılanmaları halinde çeşitli metabolik, morfolojik hastalıklara yol açar. Hormonların protein, amino asit ve steroid yapılı olabilir. Örneğin cinsiyet hormonları bir çeşit yağ olan steroid yapılıdır. Salgılandıkları yapıda hedef organlara kan yoluyla taşınırlar. Nükleik asitler. Nükleik asitler nükleotit adı verilen yapı biriminden meydana gelir. Bir nükleotidin yapısında azotlu organik bir baz, 5 karbonlu bir şeker, fosfat grubu bulunur. Canlılarda DNA ve RNA olmak üzere iki çeşit nükleik asit bulunur. DNA DNA prokaryot hücrelerin sitoplazmasında, ökaryot hücrelerin çekirdek ve mitokondri ve kloroplastında bulunur. Bugün geçerli olan DNA modeli Watson-Crick modelidir. DNA molekülü sarmal şekilde kıvrılmış iki iplikten oluşmuştur. Yangın merdivenlerine benzeyen sarmal yapıda merdivenlerin kenarlarında şeker ve fosfor at molekülleri, basamaklarında ise purin ve pirimidin bazları bulunur. Bazlarda adenin ve timin arasında ikili, guanin ile sitozin arasında üçlü zayıf hidrojen bağı bulunur. Adenin ile timin arasında ikili, guanin ile sitozin arasında üçlü zayıf hidrojen bağlar bulunur. RNA prokaryot hücrelerde sitoplazma ve ribozomda, ökaryot hücrelerde ise sitoplazma, ribozom, kloroplast, mitokondri gibi yapılarda bulunur. Tek nükleotit dizisinden oluşmuştur. Yapısında 5 karbonlu şeker, ribozdur. Organik bazları adenin, guanin, sitozin ve urasildir. Timin bulunmaz. Protein sentezinde görev alır. Tek nükleotit zincirinden oluştuğu için kendisini eşleyemez. Nükleotitlerin fosforit bağları ile bağlanarak nükleozit zinciri oluşur. Adenin, timin, guanin, sitozin şeklinde de eşitliği de yoktur. Bütün RNA çeşitleri DNA'da bulunan şifreye göre sentezlenir.
Mesajcı RNA, mRNA, taşıyıcı RNA, tRNA, ribozomal RNA, rRNA olmak üzere 3 çeşit RNA vardır. Mesajcı RNA sentezlenecek olan proteinin amino asit dizinini belirleyen bilgiyi dRNA'dan alır ve ribozoma taşır. Hücrede en az olandır. Toplam RNA'nın %5'ini oluşturur. Ribozomal RNA, rRNA. Proteinlerle birlikte ribozom organellerin yapısını oluşturur. Protein sentezi sırasında peptit bağlarının kurulmasında görev alır. En fazla olandır. Hücrede bulunan toplam RNA'nın %80'ini oluşturur. Taşıyıcı RNA, tRNA. Protein sentezi sırasında kullanılacak amino asitleri ribozomlara taşır. Hücredeki toplam RNA'nın %15'ini oluşturur.